Anne babam gelmeyecek mi? Gelir yavrum gelecek hadi ye yemeğini. İyi akşamlar Reşat Baba. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Çık sen oğlum kapatırım ben. Peki baba sana hayırlı geceler. Sana da. Nasılsın Mehmet? İyi. Hastaneden mi yine? Hı hı. Ne diyorlar? Her zamanki gibi işte. Nasıl yani oğlum her zamanki gibi? Ölüyorum Reşat baba. Ölüyorum ben. Doktor bile. Hani günde kırk deneşir görmüş doktor bile. Sesi titriyordu anlatırken. Kalmamış. vaktim kalmamış. İliğim kemiğim kurumuş Reşat baba. Ben... Ben öleceğim Reşat baba. Demek bir ilerleme yok ha. ama Allah'tan umut kesilmez denmiştir. Çoluk çocuğun var, koy verme kendini. İyi geceler Reşat Baba. İyi geceler. Geldin mi? Çocuklar uyudu mu? Uyudular. Ne dediler? <laughs> Kötü değil mi? <laughs> Ağlama Sibel. Ne yapayım? Başka ne gelir ki elimizden? Gelen ölüm bile olsa onu böyle karşılayamayız Sibel. Nasıl bir... omuzlarına binecek Sibel. Böyle yapamazsın. Seni kendini toplaman... Dayanman gerek. Yapma Sibel. Yapma. Mehmet çıldıracak gibiyim. Neden? Neden biz? <laughs> Nereye gideceksin? Ne zaman dönersin? Bilmiyorum Sibel. Bir yandan bir yandan evde olmadığım her dakika çocukları seni görmemek ...sayılı dakikaları boşa geçiriyorum evet. Ama ama bir yandan da eve sığamıyorum Sibel. Size baktıkça içimdeki bıçak kesiyor. Neyse. Erken dönmeye çalışırım. Meraklanma. Hı hı. Baba, hı. baba. Gitme. Geleceğim yavrum. Merak etme. Hiç gitme baba. Oldu. Tanışıyor muyuz? Bak. Ne uğraşabilirim seninle. Ne de şaka kaldırırım. Kendi kendine konuşup duruyorsun. Peki millete ne diyorsun? Karına, iki çocuğuna ne? Ne diyorsun sen be? Öleceksin. Bunu biliyorum. Bana bak, uzun ettin. İyi, tebrik ederim. Öğrenmişsin. Ama ben bu muhabbeti çekemem. Şimdi ya sen yaylan ya da ben Biraz konuşmak istiyorum seninle. Otur. Ne konuşacaksın? Oturursan anlatırım. Hadi. Ha şöyle. Çay içer misin? Durumu bildiğine göre fazla vaktim olmadığını da bilmen lazım. Hadi anlat. Tamam, uzatmayalım konuyu. Bak aslanım benim gözüm kulağın yerindedir. Ve ben... ...kimsenin beğenmediği ama son derece lüzumlu bir iş yaparım. Ne işi? Öldürme işi. İyi ya, sana hayırlı işler. <laughs> Senden sonrasını düşündüm ben. Ulan şu anda bile işsizsin be. Sen basıp gittikten sonra karın şanslıysa bir merdiven silme işi bulur. Ya çocukların? Konuya gel. Bunları niye söylüyorsun sen? Otur. Çok hastasın. Kurtulma şansın sıfır. Sıfır bile değil bence. Teklifim açık ve net. Bir adam var. Hatırlı bir abimizin ayağına dolaşıyor. ...onu ortadan kaldıracaksın. Ben de sana... ...ben de sana çoluk çocuğunu... ...senden sonra aç sefil bırakmayacak... bu ...parayı vereceğim. Anladın mı? Manyak mısın sen be? Deli misin? Benim işim bu kardeşim. Sana söyledim. Peki niye ben? Hmm. Sen çünkü mecbursun. Çünkü bu işte... ...sabıkasız bir adam lazım. Çünkü yakalanırsan... ...deliliğe vurdurabilirsin... çünkü bir şey olursa, yani hesapta olmayan bir şey. 20 sene mapusta adam beslemek zorunda kalmam. Anladın mı? Defol git başımdan. Yarın yine geleceğim. Sen de geleceksin. Sibel. Hani o kocası kazada ölen kadın vardı. Hadice abla. Evet. Ne yaptı o kadın? Durumları nasıl? Mehmet konuşmayalım bunları ne olur. Hayır. Gerçekten merak ediyorum. Durumları kötü. Çocuklar perişan. Konu komşu verirse yiyorlar. Vermezse Şansın sıfır, sıfır bile değil bence. Teklifim açık ve net. Bir adam var, hatırlı bir abimizin ayağına dolaşıyor. Onu ortadan kaldıracaksın. Ben de sana, ben de sana çoluk çocuğunu senden sonra aç sefil bırakmayacak bu parayı vereceğim. Anladın mı? Ne yapacaksınız Sibel? Ne? Ne yapacaksınız? Mehmet ne olur? Of! Bizim derdimiz ekmek değil, peynir değil, para pul değil. Ama... Ama... Ben çıkıyorum. Biraz konuşalım. Hadi. Tamam işte böyle. Konuyu konuşalım da yapmasan yine de yapma. Dinliyorum. Vallahi ben senin için. Yoksa vereceğim paranın yarısına bir mahallenin bile icabına bakmaya razı çok adam var. Sürüsüne bereket. <laughs> Ama ufak çocukların var be. Hele o küçük olanı. Yazık değil mi? Nereden biliyorsun sen? ben boş olta sallamam. Araştırdık değil mi? Ciğerini biliyorum senin ciğerini. Şimdi yapıyor musun? Yapmıyor musun? Yapıyorum. Evet. Ha şöyle be. Gidip dolaşalım biraz. Kalabalık burası. Sadece avans. Heyecanının geçmesine yardım et. Adam bu. Adres ve zamanı kağıda yazdık. Kim bu? Biri işte. Büyük bir iş var ve ayağımıza dolanıyor. Rüşvet, tehdit hiçbiri sökmedi. Son çare delikli demir. Yalnız... Yalnız memurdur. Devlete çıkar bir ucu. Tereddüt etmeyeceksin. Eğlenmeyeceksin. Yarın silah vereceğim sana. Paranın yarısı önce, yarısı iş bitince. Hadi bakalım. kalkınca yediririm. Şey Mehmet... Nasıl iştahlı yiyor değil mi? Mehmet bu nasıl oldu? Oldu işte. Onların da hakkı. Tamam da yanlış bir şey yapma sakın. Ben çıkıyorum. Biraz dolaşacağım. Al şunu. Al dedim çabuk. Oğlum bana bak. Oroz şekeri değil bu. Sok beline çabuk. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Durumun zor. Anlıyorum desem yalan. Ama şöyle bir düşün. Eğer bir kez kendini toparlayıp bu işi yaparsan... ...ondan sonrasını düşünme be oğlum. Çoluk çocuğun rahat eder. Ele günahı çaçmazlar. açmazlar. <laughs> Halis mulis, jilet gibi Amerikan doları. İş bittiğinde de diğer yarısını alacaksın. Al. Yarın başla. Üç günün var. Adamı gözle. Her sabah aynı saatte ayrılır evden. Her akşam aynı yere park eder arabasını. Önce herifi tanı. Planını yap. Sonra da... Sonra da... Bam! İşi bitir. Aa bu arada... Eğer cayarsan... Yan çizersen, bir halt etmeye kalkarsan, elin ayağına dolanırsa, yüzüne gözüne bulaştırırsan, ben ensende olacağım. Seni o zaman öbür dünyaya ben postalarım. Niye biliyor musun? Niyeymiş? Çünkü beni açık etmiş olursun bu bir. Paramın üstüne oturmuş olursun bu iki. Sözünde durmamanı saymıyorum tabii. Yaparsın değil mi koçum? Yaparsın, yaparsın. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Bu da ne? Sen kimsin? Ellerini kaldır onları. Şimdi de seni mi tuttular? <laughs> kaldır ellerini dedim. İşi zorlaştırma. Beni niye öldüreceğini biliyor musun sen? Bunun hiç önemi yok. Hem de hiç. İtlerin önüne atacaksın beni. At. Ama benden sonra kanlı ağızlarıyla dönüp seni yiyecekler. Bunu iyi bil. Beni bulurlarsa tabii. Kaldır ellerini. Nereye gideceksin? Nereye gidebilirsin ki? Boş ver. Ama onlardan önce seninle buluşacağım kesin. Hadi. Hadi kaldır ellerini. Bu Oyuncak işte çocuğa. Kaç yaşında? Sekiz. pastor bless me İş başa düşse ha? Yapamadın değil mi? Uyuz. Ulan ölürken bari bir halta yarayım be. Ölürken mi? Burada fazla eğlendik. kaç. Kaç iyi adam kaldı ki şunun şurasında. Dayan. Sibel, Nasılsınız? Mehmet'e mi vuradın? Hı hı. Allah mekanını cennet eylesin. Özlüyoruz onu. Ama kızım... ...hiç olmazsa kötü bir cürümde haddi aşmış olarak uğurlamadık onu. Alnı eline kir dememiş bir hatıra şimdi o. Ne yaptınız sahi? Haliniz geçiminiz nasıl kızım? İşe başladım Reşat amca. Kemal Bey yardım etti sağ olsun. Geçiniyoruz işte. Okula devam mı? Burs alıyor. Kemal Bey sağ olsun eli her yere eriyor. Allah razı olsun. Hı, müsaadenle Reşit amca. Uğurlar ola kızım. Uğurlar ola. Sibel. Kızım. Hiç bikmesinler boyunlarını. Onlara yeryüzünün en iyi mirası kaldı. Yiğit bir babanın adı kaldı onlara. Yiğit. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.